Evet abi. Toplam kaç tane aldırıyorum abi? 3 abi, 3. 3 tane, tamam.
Levrek bu ya.
Şişine falan değil değil mi?
Bilmiyorum, kovalıyor ama çok saçma sapan geliyor. Murat abi ben
Geldim abi ben. Neredesin? Daha yok var ya.
Sağıma geç istiyorsan. Murat abi sen sağıma geç.
Geçeceğim, geçeceğim.
Çocuklar bir şey değil.
Paşam bak kamışları da aşağı iniver, alınca görürsün zaten. He? Basıyor mu? Kütüphanenin altında kendine gel. Neredesin?
Önünde tam önünde.
Abi kalamanı şey yapmıyorsun. Valla bu gezdiriyor. Levrek değil bence de. Kopan olsa da çıldırır ama şu anda oltalar da söylüyor. Rahat rahat davranabilir. Nerede gönderme abi. Bir sağlam. Çok sağlam bağladıysan problem yok.
Dolanıyorsa fena değil.
Gayeniz mi peki abi?
Kestiremiyorum Hüseyin.
İnşallah kişine
İşte bir de inşallah değildir abi ya. Gidiyor abi.
Şimdi ben
Vallahi benziyor.
şuradan şeye bir alsam.
O ne lan? Adam.
Pozisyonu başka bir şey.
Durdu, başka balık başka balığı kovalıyor. Ha şeyin geldi, kapır geldi.
Abi balık.
Oo maşallah büyük ya.
Yine abi.
Balık balık balık. Geldi geldi granyoz ha.
Granyoz, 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 granyoz. Harikasın abi.
Tamam sakin.
Gel öyle. Hiç şey yapma. Gel abi öyle.
Suat gördün mü maşallah.
Tamam dur sakin.
Ben de görmüyorum.
Bekle bir tur daha atsın. Yok yok bırak bırak bırak.
Görmüyor musun?
Taktırma. Yok yok zaten geçti gitti. Bak abim sağa bak sağa.
Görüyorum, görüyorum.
Sağda abi.
Sağa gidiyor zaten.
Çocuklar çekilin.
Çocuklar inin aşağıya.
Abi dur salaklaşacak şimdi o dur. Murat abi Muharrem abi. Hayvana bak gel. Gördün mü? Şimdi abi şimdi.
Hop.
Abi.
Maşallah.
Evet.
Abi şey yaptırıyorsun. Gerdirme. Aşağı sal. Sen bırak abi.
Olmadı.
Abi şu
Sen bekle bakayım be. Şu hayvanı şöyle alayım. Evet, evet.
onun
Senin kepçenin şeyi mi yok ya? Altı. Heh.
yok var abi.
Geçti abi.
Ben de. Maşallah. Hey maşallah. Dayı helal olsun. Dayı vallahi helal olsun.
Helal olsun Polat abi.
Sen bu sporu yapıyorsun. Ha? Maşallah.
Evet. 9-10 kilosu var.
Maşallah.